Organizasyonlar, ortak bir hedef doğrultusunda birlikte çalışan insan gruplarıdır. Bu gruplar belirli bir amaca ulaşmak için işbirliği yapar ve kaynaklarını birleştirir. Küçük işletmelerden çok uluslu şirketlere kadar organizasyonlar her şekil ve boyutta gelir. Her biri kendi benzersiz ihtiyaçlarına ve hedeflerine göre yapılandırılmıştır ve her birinin kendine özgü bir yapısı vardır. Bu yapılar, organizasyonun etkinliğini ve verimliliğini artırmak için tasarlanmıştır. Organizasyon yapısı, görevlerin bir organizasyon içinde resmi olarak nasıl bölündüğünü, gruplandırıldığını ve koordine edildiğini ifade eder. Bu yapı işlerin nasıl yürütüleceğini belirler ve koordine edildiğini ifade eder. Görevlerin dağılımı ve koordinasyonu organizasyonun başarısı için kritik öneme sahiptir. Yaygın bir organizasyon yapısı türü, yukarıdan aşağıya doğru net bir komuta zinciri ile karakterize edilen hiyerarşik yapıdır. Bu yapı, otorite ve sorumlulukların açıkça tanımlandığı bir sistemdir. Bir diğer yaygın yapı ise, yönetim katmanlarını en aza indiren ve çalışanlara her düzeyde yetki veren düz yapıdır. Bu yapı, daha fazla katılım ve sorumluluk sağlar ve çalışanlara her düzeyde yetki veren düz yapıdır. Düz yapılar, çalışanların karar verme süreçlerine daha fazla dahil olmasını teşvik eder. Düz bir yapıda iletişim daha doğrudan ve daha az resmiyet taşıdığından daha fazla esneklik ve hızlı yanıt verme olanağı sağlar. Bu, organizasyonun dinamik ve değişken ortamlara daha hızlı uyum sağlamasına yardımcı olur ve daha az resmiyet taşıdığından daha fazla esneklik ve hızlı yanıt verme olanağı sağlar. Bu, organizasyonun dinamik ve değişken ortamlara daha hızlı uyum sağlamasına yardımcı olur ve hızlı yanıt verme olanağı sağlar. Bu, organizasyonun dinamik ve değişken ortamlara daha hızlı uyum sağlamasına yardımcı olur. Bir şirketin belirli organizasyon yapısını anlamak, etkili iletişim için çok önemlidir. Bilginin nasıl akması gerektiği ve temel karar vericilerin kimler olduğu konusunda bir yol haritası sağlar. Bu, organizasyonun genel performansını artırır ve temel karar vericilerin kimler olduğu konusunda bir yol haritası sağlar. Bu, organizasyonun genel performansını artırır. Organizasyon yapısının net bir şekilde anlaşılmasıyla çalışanlar daha etkili bir şekilde iletişim kurabilir ve organizasyonun hedeflerine daha anlamlı bir şekilde katkıda bulunabilirler. Bu, organizasyonun başarısını ve sürdürülebilirliğini sağlar. Ve organizasyonun hedeflerine daha anlamlı bir şekilde katkıda bulunabilirler. Bu, organizasyonun başarısını ve sürdürülebilirliğini sağlar.
Resmi iletişim, diğer adıyla biçimsel, formel iletişim, bir organizasyon içindeki resmi ve yapılandırılmış bilgi akışıdır. Bu, organizasyonun her seviyesinde düzenli ve etkili bir iletişim sağlar. Önceden belirlenmiş kanalları ve protokolleri izleyerek mesajların doğru ve tutarlı bir şekilde iletilmesini sağlar. Bu, bilgi kaybını önler ve mesajların netliğini artırır. En yaygın resmi iletişim biçimlerinden biri dikey iletişimdir. Üst yönetim kademelerinden alt kademelere doğru akan aşağı doğru iletişimdir. Bu, stratejik kararların ve politikaların tüm organizasyona yayılmasını sağlar. Yukarı doğru iletişim ise alt yönetim kademelerinden üst kademelere doğru akan iletişimdir. Bu, çalışanların geri bildirimlerini ve önerilerini üst yönetime iletmelerini sağlar. Bu dikey iletişimde geri bildirim sağlamak, fikir paylaşmak ve ilerleme hakkında rapor vermek için çok önemlidir. Ayrıca çalışanların seslerini duyurabilmeleri için bir platform sunar. Resmi iletişim ayrıca aynı hiyerarşik düzeydeki bireyler veya departmanlar arasında gerçekleşen yatay iletişimi de kapsar. Bu, departmanlar arası işbirliğini ve koordinasyonu artırır. Bu tür iletişim, koordinasyon, işbirliği ve problem çözme için çok önemlidir. Ekiplerin birlikte çalışarak daha verimli olmalarını sağlar. Resmi iletişim, bir organizasyonun temelini oluşturarak bilgi akışı için yapılandırılmış ve güvenilir bir çerçeve sağlar. Bu, organizasyonun genel başarısını destekler. Organizasyonlar, resmi iletişim için net kanallar ve protokoller oluşturarak yanlış anlaşılmaları en aza indirebilir ve genel verimliliği artırabilirler. Bu, iş süreçlerinin daha sorunsuz işlemesini sağlar. Resmi iletişim, bilgi akışı için temel yapıyı sağlarken, resmi olmayan iletişim yani biçimsel olmayan informal iletişim bir organizasyonun can damarıdır. Bu tür iletişim, çalışanlar arasında daha samimi ve doğal bir bağ kurar. Bir organizasyon içindeki bireyler arasında gerçekleşen tüm spontan, resmi olmayan etkileşimleri kapsar. Bu etkileşimler, iş yerinde daha rahat ve dostane bir atmosfer yaratır. Resmi olmayan iletişim genellikle gündelik konuşmalar, sosyal toplantılar ve kişisel ağlar aracılığıyla gerçekleşir. Bu tür etkileşimler, çalışanların birbirlerini daha iyi tanımalarına olanak tanır. Mola odalarında, koridorlarda ve iş sonrası toplanmalarda organik olarak gerçekleşen bir iletişim türüdür. Bu çalışanların iş dışında da bağ kurmalarını sağlar. Resmi olmayan iletişimin temel faydalarından biri hızı ve esnekliğidir. Bilgi bu kanallar aracılığıyla hızla yayılabilir. Bu da çalışanların bilgi sahibi olmasını ve sorunları gerçek zamanlı olarak ele almasını sağlar. Bu hızlı bilgi akışı iş süreçlerini daha verimli hale getirir.
Resmi olmayan iletişim, farklı departmanlar ve hiyerarşik düzeyler arasında sıklıkla var olan boşlukları doldurmaya yardımcı olabilir. Bu, organizasyonun genel uyumunu artırır. Resmi olmayan iletişim, kişisel bağlantıları ve açık diyaloğu teşvik ederek siloları yıkabilir ve daha uyumlu bir çalışma ortamını teşvik edebilir. Bu, çalışanların daha motive ve bağlı hissetmelerine yardımcı olur. Resmi olmayan iletişim, olası dezavantajlarına rağmen açık iletişim kültürünü ve daha güçlü ilişkileri besleyerek örgütsel yaşamın ayrılmaz bir parçası olmaya devam etmektedir. Bu, organizasyonun uzun vadeli başarısı için kritik öneme sahiptir.